Merhabalar efendim, merhaba değerli G T A severler. Yine Vice City Stories'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Her çarşamba dediğim gibi Vice City Stories atacağım. Bu arada sizlere şöyle bir artık pezevenk gömleği mi dersiniz, Tommy Vercetti gömleği mi dersiniz, onunla karşılamak istedim. İnci kolyem yoktu, o yüzden ben de şöyle çiçekli papatyalı bir kolye <laughs> vardı. Bunu taktım. Bir tık böyle cosplay tarzında video çekeyim dedim. Normalde bunu almıştım. Giymeye fırsatım olmadı. Hava da şimdi soğudu. O yüzden giyemiyorum. Ama video esnasında giyeceğim. <laughs> Tek seferlik yani. otuz dakika dayanırım artık. Kısa kollu çünkü. Şöyle göstereyim. En son efendim Martinez isimli bir şahıs bizi olmadık şeylerin içine sürükledi. Biz burada ekmek paramız için askere gelmişiz, orduya katılmışız. Hani para kazanmak istiyoruz. Bu herif koğuşun içine paket soktu. Bazı kadınları <laughs> içeriye getirmemi istedi. Yani söyleyemiyorum da, dilim varmıyor. Söylemek istemiyorum. Hani bu şekilde beni buradan attırdı ben ekmek paramın peşindeyken. En sonda Phil bana bir tane arama atmıştı. Daha doğrusu mesaj çekti. Gel buraya falan. Onun evine gideceğim şimdi. Sanırım yeni save evimiz onun evi olacak ya da bilmiyorum. Başka bir yer bulacağım. Hiçbir fikrim yok. En son işte kovulduğumuz yerden devam edeceğim. Quick bir şekilde <laughs> e, tezkeremizi aldık. Şimdi, ha pardon yanlış tıkladım. Buradan tıklayacaktım. Hala kontrollere alışamadım. Klavyeden basıyorum. Elimde koskocaman kontrolcü var. Heh, hadi bakalım. Senin için işim ihtiyacın olursa kalacağın bir yerim var demiş. Aynen böyle mesaj çekmişti bana. Şimdi bu arada ben geçen e, videoda söyledim. Türkçe harfleri desteklemiyor demiştim. Ben onu yanlış okumuşum. Bir de küçük bir hata varmış, o yüzden düzgün kuramamışım. Onları ben şimdi düzelttim. Hiçbir şekilde altyazıda problem yok. Her şey böyle cillop gibi. Üstelik oyunun kalitesi de arttı fark ettiyseniz. Bazı şeylerde kuruldu çünkü şu anda. Dur, yanlış taraftan gidiyorum. Bu taraftan gidecektim. Sanırım askerlikten sonra pizzacılığa başladım ama korsan pizza. Şuna baksana, dur nasıl çeviriyorduk şöyle. Heh. Tam çakma pizzacı. Ay. Dur yapacağım yapacağım. Alışacağız, bunlara da alışacağız millet. İlk kez oynuyorum kontrolcüyle. Ben böyle oyunları asla oynayamam ya. En son bir Devil May Cry beş oynadım. Sadece orada da bıraktım. Onu da beceremedim. Gittim gene klavye fareye geçtim. Öyle de bir durum var ne yazık ki. Oynayamıyorum hiçbir şekilde.
Bu arada e, eğer merak ediyorsanız Türkçe yamayı ben bu videonun açıklamasını bırakıyorum. E, oradan efendim indirebilirsiniz. Bu arada soranlarınız olmuş bir önceki videolarda nasıl oynuyorsun, bunun bilgisayarda oynayabilecek bir hali yok falan demişsiniz. Emülatör kuruyorum arkadaşlar. Emülatör kurarak oynuyorum bunu. P P S S P P emülatörü var. Bir de neydi? P C X iki S miydi? O emülatörün adını habire unutup duruyorum. Bir de öyle bir emülatör var. Onları falan kurup oynayabiliyorsunuz. Başka emülatör varsa bilmiyorum. Ben P S P'ye kurdum. Geldim buraya da göreve de gelmiş oldum. Konuşurken. Heh, bak burası artık bizim güvenli evimiz. Eski eviymiş adamın. Bu arada efendim ara sıra sesim böyle gıcıklanabilir. İyi, hastayım biraz. Boğazlarım ağrıyor. Ya da hasta olacağım. Ay şurada kıyafet var. Boğazlarım dediğim gibi biraz ağrıyor. O yüzden e, sesim gıcıklanabilir. Şimdi emülatörün kendi quick save'i var ama buglanabiliyor diye ben buraya da save alacağım. Nasıl aldım mı? Becerebildim mi? Yaptım mı? Heh, oldu. Ekrana ağzım açık bakıyorum yaptım mı yapamadım mı diye. Allah. Heh. Phil arkadaşların istedikleri zaman atış poligonunu kullanmalarına izin verir. Teşekkür ederim. Çok cömert bir adamsın. En azından hala bir kolun var. Daha pardon, iki kolunda var. Espriyi yamuk yaptım, iyi mi? <laughs> Şimdi buna binelim ve Phil'in görevine gidelim. Araçlar etrafa bakmak için hey bana söylüyor. Onu geçen keşfetmiştim zaten. Onu tekrar söylemiştim. Onu yaptım ben. Öğrendim. Dinlediğin radyo istasyonu değiştirmek için hey, dinlemiyorum. Dinlemiyorum ne yazık ki. Bu arada e, Vice City'nin radyosunda Self Control şarkısı var. Çoğunuz biliyordur zaten. Bilmeyen yoktur diye düşünüyorum G T A oynayıp da. Hele de Vice City oynayıp da. Müthiş bir şarkı. Hala e, zaman zaman açarım. Kendim dinlerim. Bayılıyorum o şarkıya ya.
Phil, where are you?
Aa.
Phil, it's me, Vic.
Oğlum silahla şaka olmaz lan.
Put your hands where I can see 'em, boy.
Şeytan doldurur.
You think you can come here and rob me, probably try to rape me? <laughs> I know you're kind.
Oha.
Phil, it's me, Vic, your brother in arms.
Ama şaka yapmıyor bence.
It...
I'm gonna teach you a lesson. Lower your pants and prepare to cry. I'm gonna give you a shotgun suppository.
Whoa!
<laughs>
Phil! It's me, Vic.
Oh, oh my.
Vic Vance.
Vic, why didn't you say so?
Oğlum dedi ya.
Good to see you, brother.
<laughs> Sen inanmadın.
Come here. Let me squeeze the fart out of you.
Oh, I'm sorry about Bruce, man.
Seni sıkıp osurtayım.
He was the best.
Hey!
I can still see the smile on his face when he shot that little gook.
Nasıl bir <laughs> konuşma? Nasıl diyaloglar bunlar?
Bang. Go to hell. Damn.
Have you been drinking?
What do you think?
İçmiş. T F ikideki demoman gibi geğirip duruyor.
Listen, we gotta go. I got something to show you. Come on. Come on. Come on, now.
Hold on. You're gonna drive?
Bu arada bilmeyenleriniz varsa gene hatırlatayım.
Let's go.
Ee, bu Victor bizim G T A Vice'deki Lance'in abisi oluyor.
Maybe I should drive, man.
Damn stick shift.
<laughs> Direkt çarptı. Hatta Vice City'nin başında ölmüştü. Bu arada adama ne olmuşsa adam bayağı bir gençleşmiş. Ya da Vice City'de ne olduysa bilmiyorum artık çökmüş.
Vic, we're gonna drive by on some cholo.
Böyle kambur dedeler gibi yürüyordu Vice City'de en son.
I know right where we can pick up the trail.
Bir de bir tık Tenpenny'e benzemiyor mu ya Victor? Geçen yorumlarda birisi yazmıştı.
I'm just trying to make an honest living, man.
Kim olduğunu hatırlamıyorum. Adını unuttuğum için özür dilerim.
But they're organized.
İsimleri hatırlayamıyorum ama yorumunu hatırlıyorum.
I can't compete, man. You know, this used to be a fine country.
Ee, Tenpenny mi ki demiş. Ben de bir baktım tipine, harbiden Tenpenny'e benziyor ama Tenpenny değil. Victor. Vance'in abisi. Allah dur. Şu tarafa döneceğim. İyi, çok güzel. Önümde engeller var. Sanki çok iyi araba sürebiliyormuşum gibi kontrolcüyle. Hı.
Oh, nothing. Felt for sure some cholo would be here. Those scumbags are always crossing the law.
Polis departmanının önünde ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Let's not hang around here, Vic.
Beş yıldız olup çıkarız buradan eğer birine dalmaya çalışırsan.
Cops make me nervous. I hear you, man. Sometimes I skits out and kill a lot of them. Say, I know another place those damn cholos might be.
Hastanede ne işleri olabilir ki? Hı, geldim.
Strike two. Where are they?
Ya burası da boş.
This could take hours.
Kendi mahallelerine gitsene.
Good job. I brought a little something to drink. <clears throat>
Aa, var lan harbiden burada. Ciddi ciddi var.
Cholo bastard! There he is! Cholo bastard!
Sür sür sür. Aha. Big Smoke görevi gibi. Sen bu kafayla vurabilecek misun ona ya?
Goddamn cholos, who do they think they are?
Allah.
Messing with me?
Frene bastım zannettim, gaza basmışım.
Little bitch killer Cassidy?
Bunu bir de gerçekte yaptığımı düşünsene. Lan dön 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 dön. Dön dön.
Yeehaw!
Hadi.
This is some fancy driving.
Hiç dalga geçme benimle. Benimle dalga geçme. Klavye fare olsaydı buraları şuman şu an şuman ne ya? <laughs> Şu an toz duman götürüyordu.
Selam. Merhaba, sen çok yetkili bir abiye benziyorsun. E sen de sık artık, ne yapayım, dibine mi gireyim arabanın? Ay aslında çarpıp çevirebilirdim onu ya. Yoldan bir çıkartsam. Ah klavye fare, sen nelere kadirsin. Aha, geri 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 geri. Öldü.
We're gonna need to get my car fixed up, Vic. Old girl ain't looking so good.
Senin silahını da alayım da. Heh, aldım. İleride lazım olur illa.
That was cold.
Aa bir dakika, ben bu oyunlarda bir de öldüğümde tüm silahımı kaybediyordum değil mi? Abo. Ben, benim ölmemem lazım. Şimdi aklıma geldi, benim ölmemem lazım. Neden bu kadar acı çektiğimi hatırlıyorum trilojide. Şimdi hatırladım. Şimdi vallahi hatırladım. Ay dönmüyor. Bozuk galiba kol ya, döndüremiyorum bazen. Ama hala yanlış şeye basıp duruyorum, iyi mi?
Respect the freedom fighter, damn it!
Dur sokacağım buraya, bekle. <laughs> Yaptım. Çok enteresan geliyor ya. O kadar alışmışım ki klavye fareye.
Boy, she is looking like a daisy now.
Sanki yeni doğmuş gibiyim.
That's gonna cost you.
Sanki ilk kez klavye fareyle oynuyor gibiyim. Aa bu arada şu yolculuk esnasında size bir anımı anlatacağım. Benim ilk oynadığım oyun G T A Vice City'de. İlk kez beni bilgisayar başına oturduk, oturttuklarında Vice City açmışlardı. Ee, oyun bitmiş, malikanenin önünde doğmuştum. Bunu bu arada çok kez anlattım. Bilenleriniz biliyordur. <laughs> Muhtemelen tekrar mı anlatıyorsun diyecekler ama. Her neyse işte malikanenin önünde doğmuştum. Ee, bana dediler şu tuşlarla yürüyorsun, şununla da etrafa bakıyorsun. Fareyle etrafa bakıyorsun dediler. Ee, ben duvara kerkindim abi. Malikanenin önünden yaklaşık yirmi otuz dakika boyunca çıkamadım. W'ye bastım, karakter dümdüz yürüdü. Ee, çalıların oraya sıkıştı. Fareyi kullanmayı bilmiyorum. W A S D'ye nasıl basmam gerektiğini bilmiyorum. Sıkıştım oraya. yirmi otuz dakika çıkamadım. Sonra Selin gidiyoruz dediler.
You're a fine wingman, Vic.
Beni bilgisayarın başından kaldırdılar.
Damn Cholo will think twice before shitting on my patch from now on.
Ve o gün öyle bitmişti.
See you around, partner. See you around.
Şu an kontrolcüyle de aynı o şekilde hissediyorum. O günkü gibi hissediyorum. Hadi bakalım. Aa, yoksa telefon araması mı gelecek? Heh. Ne diyor? Kız kardeşimin kocası Marty senin gibi iyi adamlar arıyor. Hey.
Aha, iki tane görev açıldı. Ama en yakın Phil var, ona gidelim. Acaba ilk meyve görevine mi gitseydim ya? Bir tık sanki oyun oraya gitmemi istiyor. Ha, bu arabadan atlama tuşuydu değil mi? Doğru. Neyse, alışacağız. Alışabildiğimiz kadar. Boomshine patlaması.
Phil, what's going on? You're a mess.
I'm not drunk. I'm just resting my eyes.
Okay, so what's going on?
Değilim diyorsan kesin öylesindir.
My boom shine's uh, about to get blown sky high by a bunch of angry scumbags. Damn it. Mm.
What?
Boomshine tam olarak ne oluyor?
Yeah. Them cholos are gonna blow up my liquor. And there's so much of it at the warehouse, one mass can blow it all the way to Tennessee.
Ha, Moonshine. Kelime oyunu mu?
Tennessee, here I come.
Phil, come on, let's deal with it.
<coughs> The thing is, Vicky boy, my daddy was an angry man. He never, ever told me I was special. In fact, he used to beat me, especially when he caught me staring at my cousin or my sister.
Pislik bir baban varmış.
You know what he said to me? He said I'd be better off dead. Uh,
And how exactly is this helping?
uh, <clears throat> the tragedy of it is, I'm just like him. I am a drunk. <clears throat> I deserve to die. It should have been me instead of Zach on Hill four ninety-one, man. I'm coming home, Daddy. <laughs> Yeah, Daddy, I'm coming home.
Kendine gel ya. Sırf sarhoşsun diye o olduğun anlamına gelmiyor.
You're pathetic.
Travma yaratmış ya adamda.
Uh,
Bu karakterin de bir tık hayat hikayesini öğrenmiş olduk. Bak bu adam G T A üçte de vardı. Vice City'de de vardı. G T A üçte hatta kolu ıı, aynen kolu kopmuş bir şekilde karşımıza geliyordu. Vice City'de e, kolu kopuyordu. Burada daha da gerisinde herhalde hikayenin. Ya da bir dakika, hangi kronolojik sırası olarak hangisi daha önce? G T A üç Vice City Stories sonra Vice City mi? Yani en e, günümüzden geçmişe doğru. Aa, dur bir dakika. Bu oyun zaten Vice City'nin iki sene öncesinde geçiyor. G T A üçün tam şeyini hatırlamıyorum. Kaç vaktinde geçtiğini. iki bin birde mi geçiyordu? O zaman Vice City Stories, Vice City ardından G T A üç öyle olması lazım. Ulan şunu Dutch'a benzettim, iyi mi? Dutch'a benziyor. <laughs> Lanet olsun. Her yerde senin suratını görüyorum. Bırak beni be adam. Hey, geldim. Göreve de geldim.
Kamyoneti arkaya park et. Ay pardon. Doğru. Snoopy Dogg? Oğlum! Snoopy Dogg geçiyor yanımdan. Yanımda Snoopy Dogg var.
Off the merchandise,
Oyuna Snoopy Dogg eklemişler. <laughs> Çok iyi ya, tipe bak. Eh, geldim. Şimdi. Burada çatışma mı olacak?
I could have sworn I locked this place up.
Phil, don't open the...
Daddy! Scheming cholo bastards body trapped my place.
Bomba gibi adam valla.
Ain't no use running. When that boom shine blows, we're all gonna die.
He, Boomshine.
Get a grip!
Doğru, bu bunun malıydı.
I'll get your damn liquor.
I'll back the truck up to the door.
Ama hala kelime oyunu var.
You load her up.
Sanırım Moonshine kaçak içki demekti İngilizce'de. Bu da Boomshine koymuş adını. Aa. Ay, G T A San Andreas görevlerinden bir tanesi. Yapma ya. Ben nasıl süreyim? He. He. Ay yo, bunlar değil. Bu taraftan. Aha, ilk fail geliyor mu yoksa? İlk fail geliyor mu yoksa? Gelmesin ne olur ya. Allah'ım, arabayı süremiyorum. Çok kötü bir şey, çok kötü bir şey. Hah. Ee, alamıyorum bunu. Etrafa da bakamıyorum, kafayı yiyeceğim şimdi. E, bu açıdan baktırıyor illa bana, anladım. Böyle mi almamı bekliyorsun? Hangi tuştu bu ya? Evet. Hangisiydi? <laughs> Şu taraftan. Ay, ısı yarıya geldi ve ben hala ne doğru düzgün arabayı kullanmayı çözebildim. Ya ilk görevden de böyle şeyler verme bana. Ben vallahi kullanamıyorum bu lanet olası kontrolcüyü ya. Fail olmak istemiyorum ne olur. Eh, daha bir taneye getirdim, bir de daha da kötüleşiyor. Geçmiş olsun.
Boku yedik biz. Sıçtı Cafer, bez getir. Hadi bakalım. İlla tam yanından mı gelmem lazım senin ya? Ee, olmuyor. Ay ananın vereceğin göreve yani. İlk görevlerden vereceğin göreve harbiden tüküreyim senin ben ya. Bir dakika, ben az önce bu elimdekini yaklaştırdığımda ısınmaya başlamıştı ve patlayıp öldüm galiba az önce. Evet, patlayıp öldüm. İçkileri sadece ateşten uzak tutsam yetiyordu galiba. Sanırım buradaki hızlı yapma taktiği şöyle bir şey: hepsini alıyorsun tek tek. Önüne getiriyorsun oranın. Sonra da toplu bir şekilde kamyona koyuyorsun. Allah razı olsun abi. E bedavaya götürecek değildi zaten. Bu neymiş? Aha.
Come on, baby, I gotta go number two.
Bir dakika, bir daha ölmemek üzere. Şuradan iki yüz yetmiş dolarım var ama. <gasps> iki bin mi? Hiç almayayım daha iyi. Hiç almayayım daha iyi. Buna nasıl bineceğim peki? Heh, bindim. Ulan bu sefer yapacağım. Vallahi yapacağım ya. Çok sinirim bozuldu. Kaçıncı kere denedim bu görevi bilmiyorum ya. Etrafa sürttüre sürttüre gitmekten, sürekli kontrolleri karıştırmaktan o kadar sıkıldım ki. Artık gitmek istiyorum. Böyle bok gibi görev koymuşlar. Yapayım da gideyim artık lütfen. <laughs> Kaç dakikamı burada harcadığım hakkında hiçbir fikrim yok. Bir şey diyeyim mi? Yaptım lan. Yaptım vallahi yaptım. Anasını satayım, yaptım. Şu tükürdüğümün görevini yaptım.
I better put these babies in some safe place, huh?
Bir daha benimle konuşma, tamam mı? İyi ki senin kolun kopmuş. Ama keşke kafan kopsaymış. Götün çıksaymış. Ya şu görevi yapacağım diye gerçekten kaç kere kaç kere uğraştım hiç bilmiyorum ya. Şuraya bak, kaç tane kayıt aldım. İki kere geldim, fail oldum. Dedim bu şekilde olmayacak. Emülatörden quick save alayım. E, mekanın önüne geldim. Hani bu sefer yaparım dedim. Olmadı. Artık her bir kutuyu götürdüğümde tek tek save aldım şu şekilde. Öbür türlü yapamıyordum. Gerçekten sinirden ter döktüm. Şunu da şuraya kaydet diyeyim de. Ne olur ne olmaz. Bir de eve gidip kaydedeyim. Gene ne olur ne olmaz. Hadi bakalım. En sonki lanet olası görevden sonra yeni bir Phil görevine geldim. Aslında buna gelmesem miydim diye düşünüyorum bir yandan. Keşke o göreve gitmeseydim ya. Keşke M V'ye gitseydim. Martinez!
Hey, look who it is!
Bu it ne arıyor burada?
Victor Vance. What's going on, amigo? You want some smoke?
Fuck you, Martinez.
Aynen.
Relax. You're so fucking histrionic.
Aynı şeyi düşünüyoruz.
It's like hanging out with a bitch on her period.
You want me to fuck you up?
Whatever, baby. The thing is, you work for Phil, and Phil, Phil works for me, which makes you my bitch's bitch. Figure that out.
Man, this shit is heavy.
So you had better play nice if you want to get paid, huh? Because if you don't get paid, then who's gonna look after your sick brother?
Fuck you.
<laughs> Hey, change the record, baby. Fuck you, fuck you, fuck you.
Ne kadar karaktersiz bir adam bu ya.
What did you expect me to do, huh? I didn't screw you over for fun. I was saving myself, and you would do the same, and don't pretend otherwise.
I had a career.
So what? You got kicked out of the army. Big deal.
Ulan o kadar uğraştım. Bok yolunu oradan atılmak için mi uğraştım?
Hey, I told Phil about some guns I can sell if you can get them. Hmm? Hey, Phil, don't smoke too much of this shit, huh? It'll make you trip out. Get paranoid.
Sure. Later, Jerry. Come on, Vic. This should silence any asshole following me. We're gonna need some backup, Vic. I know some guys that'll help.
Ay yanlışlıkla arabaya vurdum. Martinez'e sinirinden arka kapıyı parçaladı.
Are we being followed? We better not be being followed. I'll rip those bastards' livers right out of their side.
Niye takip edilelim?
Chill out, man. There ain't no one following us.
Niye bizi takip etsinler ki? Bence birisi bir şey değil mi? Harbiden bizi takip ediyor. Yolda saldırıya uğramayalım. Bu boşu boşuna mırıldanmamıştır.
Hey, fellas, come on. We're gonna make some money. They're good guys, Vic.
Bunlar kim?
Just always so quiet. Uh, uh, maybe I shouldn't trust them.
Böğürüp durma ya artık. Bir gün üstüme kusacaksın. Araba elimde pert olacak, az kaldı. Şimdi bu taraftan gitsem karşılaşır mıyım acaba? O kamyon nerede acaba? <gasps> Ucu ucuna. Ucu ucuna. Vallahi bu görevde de fail olacaktım yoksa. Aha, burada kamyon. Kamyon da harbi kamyonmuş he. Aha. Gene bir drive-by. Durdurmak için önünü keseyim, okey. Şuradan şöyle. Beyefendi, çok yetkili bir abiye benziyorsunuz.
<clears throat> I'm gonna take the truck back to my place.
Geğirdi mi o az önce?
Anyone follows me, you give them hell.
Aha, bir de seni koruyacağız. Biraz hızlı sürersen sevinirim bu arada. Mümkünse de uç. Bu arada ara sıra ko-, e, elimdeki kontrolcü bastığım tuşları algılamıyor.
Peace and backup.
Allah, ters çevirme lan beni manyak. <gasps> Boku yedik, boku yedik, boku yedik, boku yedik. Yemedik, yemedik.
Incoming!
Daha yemedik. Geliyorum. Geliyorum Phil. Geliyorum canımın içi. Sanırım fail oldum. <laughs> Yeter artık ağlamak istiyorum.
Peace and backup.
Aa. Ay, arabam patlayacaktı az kalsın. Bizim arabada e, Müslüm Gürses var abi.
Incoming!
Baksana, Müslüm Gürses'e çok benziyor. <laughs> Ne kadar garip bir gün oldu bu.
Vice City spots will run red.
Bu arada az önce burada fail olmuştum. Allah Allah. Bizi de patlatacaksınız. Ne kadar hızlı patlıyor arabalar ya.
I'll take care of them, senor.
İlerlemiyor da. Tuşlara basıyorum, bazen algılamıyor falan. Oğlum ne yapıyorsun? Sıkışmasana. Manyak.
İkinci Big Smoke vakası. Hadi sıkın şuna. Neyi bekliyorsunuz? Sen de artık hızlı sür şu arabayı. Sağa sola çarpma. Düz yolda nasıl böyle sağ sol yapıyorsun? Bu Phil benim elimde kalacak. Çok az kaldı. İnşallah daha başkası gelmez. Sen sürekli oradan buradan gezdiriyorsun ama orada takılman sebebiyle, senin takılman sebebiyle canım benim, hayvan gibi canımız gitti. Bak tırnak kadar can kaldı orada. Dua et de başkası gelmesin. Heh. Az kalsın elimde kalıyordu, ne haberin olsun. Manyak herif ya. Gene bir mesaj geldi. Lance! Heh. Selam Kardo. Enid hala beni deli ediyor. Neden? Sana katılabilir miyim? <gasps> Hadi bu şehri ikili sıkıştıralım. Lance! Bir dakika, seni görmek istiyorum. İki yıl önce nasıl bir kekoydun, seni görmek istiyorum diyeceğim ama onun görevi yok ne yazık ki. Sadece şu an M V görevi var. O zaman efendim bugünlük burada bitireyim. Bayağı bir yoruldum. Bir saat olmuş kayıt. Ee, bu Boomshine görevi sağ olsun benden bayağı bir vakit kaybettirdi. Hasta olmasam gerçekten devam ederdim. Hatta M V görevine tam gidiyordum. Dayanamayacağımı hissederekten geri döndüm. O yüzden e, kaydı burada durdurmak e, durumunda bulunuyorum. Zorunda bulunuyorum. Ne kadar devam etmek istesem de kusura bakmayın, görev süre pardon <laughs> görev demişim. Video süreleri bayağı kısa, e, otuz dakikanın altında çekiyorum galiba son birkaç videoyu. Normalde kırk kırk beş aralığında çekerdim. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Tekrardan bunu da hatırlatmış olayım. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Bay bay.